Kardeşim amma uzun sürdü, ağaç oldum burada ya.
Allah Allah, gelseydin sen de belki bir iki bir şey öğrenirdin. Anam.
Davet ettim de gelmedin mi kardeşim ya?
Allah'ım Şevket, harbiden tuhaf bir adamsın. Erol Efendi.
Buyurun hocam.
Başınız sağ olsun. Enişte vefat etmiş galiba. Cenazesi nereden kalktı?
Eski mahallesindeki camiden kaldı.
Tekrar başınız sağ olsun.
Hocam, bir soru sorabilir miyim müsaitseniz?
Tabii Hicabi, ben de seni bekliyordum.
Hocam, hep duyuyorum sağdan soldan bu köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek caiz midir hocam?
Aman diyeyim Hicabi. Buna çok dikkat et, tamam mı? Sakın ola köprüyü geçene kadar falan ayıya dayı demeyin. Neden? Yarı yolda köprü yıkılır. Öbür tarafa ayının akrabası olarak gidersiniz falan. Olmaz yani. Yaz.
Allah korusun hocam.
Ha.
Hocam görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Öbür tarafa Allah korusun ayının akrabası olarak gidebilirsin. Oğuz, buna çok dikkat etmek lazım. Bak Allah muhafaza ya. Allah muhafaza. Kurban olayım Allah.